Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Santa's Wonderland oyununu oynayacağız. Bakalım. 2K'mız var. Neden açılmıyor bu oyun? Ha, açıldı, tamam. 2K'mız var arkadaşlar ve 2K'lık free spin alacağız. 1800, 2000. Hadi bakalım, let's go. Görelim neler kazanacağız buradan. Umarım sadece güzel şeyler alırız. Derken idare 240. İnternetim bir tık zayıf yani, bunu dememe gerek var mı? Tabii ki de yok. Super size'ı görelim. 60 TL. Lucky Santa umarım çok gelir ya. Bu yeterli mi? Aa süper. Girdik ikinci level arkadaşlar. 615 TL şu ana kadar. Nasılsınız bu arada, iyisinizdir umarım. Görelim refresh'i. Refresh'i. <laughs> Refresh. Wild Santa. Güzel yere gitti ama o kadar da çok vermedi. Bu sefer bir tık şey olduk. Bu sefer ikinci level'a geçemeyeceğiz arkadaşlar. Super size 60 TL. Unut. Unutun. Derken aynen unutun arkadaşlar. Girmeyecek ikinci seviyeye. Ne yazık ki 1671 TL. Nice win yaptık. All in'lerle devam edelim. 1600 TL'lik aldık şimdi free spin'imizi. Az kalmıştı ikinci level'a girmemiz için ya. Bazı yerlerde daha fazla bir tık kazansaydık üçüncü level'a bile gidecektik. İyi, güzel. Bak mesela şu an şuradan bile az da olsa kazanıyoruz. O bile güzel bir şey. Wild Santa'mızı görelim. 204. İyi, süper. Buradan %80 eminim ikinci level'a geçeceğimize. Yani evet, siz de görüyorsunuz zaten. Kesin ikinci level'dayız. <laughs> Super size. 88 TL iyi. Girdik. Hatta şu Lucky Santa'ları kullanmadan girdik ikinci seviyeye. Güzel. İkinci level'a da başladık.
Azıcık da olsa devam ki. Ya sebep neden bu kadar az veriyorsun? Niye bu kadarcık az? Blocks. 360. İdare eder ama. Yani daha fazla istiyorduk. Azıcık azıcık veriyor. Super size 240 TL. İyi. Görelim bakalım. Lucky Santa çok vermesi lazım. Bununla girer miyiz ikinci seviyeye? Girdik. Oldu, tamam. Şu ana kadar 1700 TL. 1800 oldu. Çok iyi bir performans bekliyorum. Refresh. Wild Santa. Uuu, full ekran geldi yaklaşık. Güzel. Sevdim bunu. Blocks. Oraya gelmezsen olmaz değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Super size'ı görelim. İyi bir yerde, tamam. İdare eder. Ve Lucky Santa. Hadi yine çok. Bunlar çok mu? Az kaldı ya. Yapma şunu işte. Süper yaptık. Süper. Yine 2000'lik alsak. Zorlayacağım ben bu oyunu. Çünkü bu oyunu çok seviyorum ve çok güveniyorum. Bakın hatta buradan bile almadan Wild Santa. Yani bu kadarcık yeterli. Görelim refresh'i. Wild Santa. Oha, full ekran arkadaşlar. Full ekran Santa. Blocks. İkinci seviyedeyiz kesin. Super size. Güzel. Haydi görelim. Lucky Santa. Tamam, ikinci seviyeye geçtik. Oyun bugün açık arkadaşlar. Oynayabilirsiniz bu oyunu. İkinci seviyeye geçtik. Yarı paramızı buradan kazandık işte. Wild Santa yine. Yani pek istediğim gibi olmadı ama.
Blocks. 4500. Oo, bu iyi oldu. Evet, sevdim seni, sevdim. <laughs> Güzel. Üçüncü seviyeye geçer miyiz? Bence geçeriz üçüncüye. Super size. 300 TL. Süper oldu ya. Harbiden çok iyi. Hadi görelim. Lucky Santa. Geçtik mi? Evet. Üçüncü seviyedeyiz arkadaşlar. Mükemmel. Bu oyuna güvendiğimi söylemiştim zaten sizlere. Üçüncü seviye. Harika. Buradan da bol bol kazansak. Bak bunun gibi mesela. Böyle bile bu tarz başlangıçlar bile hoşuma gidiyor. Bu şimdi gitmedi ama olsun. Girelim blocks. Super size. 675. Şimdi çok Santa gelmesi lazım. Maalesef diğer seviyeye geçemedik arkadaşlar ama buradan sensational yaparak 7000 TL kazandık. Ve şöyle bir şey yapacağım. 50 TL'den 7000'e kadar çevireceğim. Belki şans yüzümüze güler ve daha fazlasını hatta kazanırız. İmkansız değil boyunda. Mutlu oldum lan harbi. <laughs> Güzel. 7000'e kadar devam. Bir renk al ya, bir. Süper, yeşil aldık. Hadi bakalım bolca santalar. Bu bolca mı? Bu bolca mı? Bu santalar burada. Allah Allah. Neyse, umarım diğer güzel renkler alırız. White Santa'yla. Üf. Bu ne? Blocks. Kırmızıyı almadık işte. Neyse devam. Kırmızıyı istiyordum ben. Kırmızıyla bir tık şansımız vardı free spin'e girmek için. Ondan.
O mor. Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Hadi buradan bolca var ya, full ekran istiyorum. Full ekran. Full ekran hadi. İdare eder bak. İdare eder. İyi renkleri aldık. Güzel. Free spin'e girme ihtimalimiz var mı buradan acaba? Blocks. Bence var. Bence var. Görelim. Hadi buradan da bir free spin'e girelim. Bence büyük ihtimal var harbiden. Evet. Hadi. Refresh. Super size. Umarım büyük bir şey verir. Ya tüh sen de ama ya. Lucky Santa'lardan her şey. Hadi. Evet. 50 TL'den free spin'e girdik lan. Görelim buradan neler kazanacağız. Yakıştı ama sana mor renk çok. Aa, aa, hayır. Bu çok kötü oldu. Neden böyle bir şey yaptın? Niye böyle bir şey yaptın sen super size? Ciddi misin şu an? Bu olamaz. Lucky Santa. Bak çok az. Yok. Çok az kalmıştı. Nice win yaptık. Yaklaşık 10.000 TL. 9000'de duracağım. 54'ten çeviriyorum. Yani taktik iyi abicim. Böyle böyle kazanıyoruz işte. Katladık kasamızı. Hatta bir tık yükselteceğim. 70'ten çevir abi. Görelim şu moru alabilir miyiz? Hayır. 9000'e kadar çeviriyoruz. Güzel renkleri nasıl kaçırırsın ya sen? Öf. Haydi bakalım görelim. Buradan. Sanırım 9000'de kalacağız ama olsun, yine de denedik şansımızı. Şansımızı denedik. Lütfen bir renk al lan. <laughs> Son 70'ten çeviriyoruz. 9 TL'den bir deneyelim. Son olarak ve çıkıyoruz buradan. Katladık arkadaşlar kasamızı. 8'den.
Kasamızı katladık. Çok iyi oldu bence. 12 dakikada yaklaşık 5 katını katladık. Bu oyunu gerçekten çok seviyorum. Kesinlikle. Her seferinde söylüyorum. Tavsiye ediyorum. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.